Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Siz tanıyabilir miyiz?
Ben Gülperi Turhan, yani Ümraniye Dudullu.
Nereden geliyorsunuz? Ne rahatsızlığınız vardı?
Valiz vardı, mideden rahatsızlığım vardı.
Varis ve midedeki reflüye bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Tekrar mideden yani eşkime yanma böyle kokular geliyordu yani. Kullandım, faydasını gördüm yani. Bacaklarım ağrıyordu, ayaklarım ağrıyordu. Yani kollarımda ağrılar vardı, faydası oldu. Faydasını gördüm yani.
Tıbbi olarak tedavi gördünüz mü?
Doktor zaten baktı, valiz var dedi. Kullandım da hiç faydasını görmedim ama buradaki aldığımı gördüm yani.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Şura buraya 2 yıldır kullanıyorum sayılır yani öyle.
2 yıldır hangi ürünlerden kullandınız?
Vallahi mide seti ondan, valiz seti, bir deva.
Bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Gördüm ya, faydasını gördüm yani. Yürümeme, neyime, bacaklarıma, ağrılarına neye faydası oldu yani.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Neler söyleyeyim, her şeyi söylerim, teşekkürler ederim. Her şeyi söylerim, seviyorum, çok seviyorum. Zaten televizyonda çıkınca diyorlar, kardeşin çıktı diyorlar.